Merhaba, selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlıca şimdi demirimizi pişirelim. Hızlıca demirimizi pişiriyoruz. Hemen hemen hızlıca kapımızı yapacağız. Kapımızı hızlıca yapacağız. Bu diğer çektiğim shortsları beğenmemişsiniz bugün yaptım. Demek ki güzel olmamış. Şu an o modu sildim arkadaşlar. Bakın böyle artık Minecraft. Daha iyi. Görüntü olarak da daha iyi. Oo, başarım geldi arkadaşlar. Çok iyi. Hemen bir balta yaparız. Demir balta. Daha iyi olur. Hop. Demir baltamızı da şuraya 11 tane koyarız. Hızlıca demir baltamızı alalım. Aldık mı? Aldık. Demir baltamızı da aldık. Hemen hızlıca sandığımızı da yapalım. Hızlıca ikili sandık. Bir tane sandığımızı aldık. Hemen bırakalım. Kömürümüzü alırım. Hemen şunu bırak. Şu kalsın. Şunu bırak. Şunu. Mantarları bırakacağım. Kazmam kalsın. Hemen gidiyorum. Meşale var. Meşaleyle hızlıca evi ışıklandıracağım. Şunu kırmamız lazım. Kırdım. Şuralara ışık koy. Tamam. Hemen gideceğiz arkadaşlar. Kasılacağız bugün. Yeni hayvanlarımız da var. Topla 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 topla. Topladık. Hemen madene gidelim bakalım buralarda maden neler olacak. Aa! Yengeç bize vuruyor. Aman. Yengeçlere bakın arkadaşlar. Gel buraya yengeç. <laughs> Yengeç çok iyiymiş. Hemen gidiyoruz. Şeye gideceğiz. Madene gideceğiz. Hadi bakalım. Baykuşa tek atabilir miyim? Yok. Atamıyormuşum. Hemen devam ederiz. Şöyle kırmaya başlayalım. Birazcık taş lazım. Yemeğimizi yiyelim. Karnımı doyuruyorum.
Heh, taş kazma yapacağım. Hızlıca taş kazmamızı yapalım. Taş kazmamı yapalım. Taş kazmamızı yapıyoruz hızlıca. Yaptık mı yaptık. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Devam ederek devam edeceğiz hızlıca. 8 tane daha 36. 8. 24 tane 66 60 tane şeyimiz var. Hadi bakalım. Madende güzel bir şeyler çıkarabileceğiz. Aman su. Burası paso su. Ya buradan çıkalım abi. Burada bir şey yok. Yok, başka yere kazarım. Dümdüz kazalım bakalım. Dümdüz kazacağız. Devam. Kömür. Çok iyi. Bize kömür lazım olacak zaten XP. Bugün evi de yaptık. Şu an maden yapmak istedim. Yapacağım bugün. Hop. Hop. Gelişeceğiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Devam ediyoruz. Kıralım şuraları. Kır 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 kır. Ha. Çok iyi ya şu an. Taşları kırıyoruz. Hadi. Hemen gidelim. Bir tane daha yapacağız. Ney? Kazma değil mi? Kazmamız gitti. Yeni kazmamızı bir daha yapacağız. Kazmanın işi gitti. Hop. Bakalım buralarda güzel bir şeyler düşürebileceğiz mi? Kıralım. Kırıyorum.
Kırıyorum, hiçbir şey yok ama madende baksana. Aman. Yok dedim. Öleceğiz, ölecektik. Creeper'a bak arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Yemek ye. Karnımı doyurdum. Işık da koy şuralara. Gel zombicik. Gel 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 gel. Tek yiyeceğim ama zombi. Oo, başarımı aldım. Çok güzel. Karnımı da doyuralım. Bunu kıramam ama demir kırabilirim. Demir bulabilirsem. Hayır hayır, iskelet. İskeletçik. Gel buraya. Bakın iskelet efektleri de var. Şundan yiyelim. Karnımı doyurdum. Şimdilik biz şu madenlerde bir şeyler bulmaya çalışalım. Karanlık, ölmemeye çalışacağım tabii ki de. Acilen demir bulmamız lazım ki. Bakıyorum burada bir şey yok. Demir lazım. Acilen bize demir. Demir bulursak iyidir. Karnımızı doyuralım. Doyurduk. Şuralarda bir şey, demir falan hiç mi yok? Paso lav var burada. Ha, demir var. Burada. Gördüm. Aynen, buldum demirleri. Bu bir. Birinci demirim. Karnımı da doyuralım. Oyunun sesini birazcık açayım ya. Şu ikiydi. Şunu da al. Bunu da aldık.
Başka yerde bir şey var mı? Burada iskelet var iki tane. Karnımı doyuralım. Doyurduk. Anam anam anam. Kaç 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 kaç. Gel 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 bakayım. Gel gel buraya, öldürdüm seni. Hayır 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 hayır. Karnımı doyur da. Benim kalkanım olmadığı için dalamıyorum. Şu arkadaşı indirebilirsem çok iyi olacak. Hadi bakalım. Gel gel buraya. Öldürdüm. Arkadaşlar. Zombiyi de öldür. Gel zombi buraya. Gel gel buraya. Gel. Seni öldürdük zombi. 10 dakikadan beri bu madende bir şeyler bulacağım arkadaşlar. Biraz uzun tutmak istiyorum. 15 dakika falan. Aa, ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır abi. Hayır demek istiyorum. Ölmek istemiyorum. Karnımızı doyuralım. Son eti de yiyorum. Karnım doydu. Kalplerim dolsun da hızlıca. Neredesin sen? Tamam, onu da kestim. Hızlı hızlı oynarsak ölmeyiz. Öldü aşağıya. Aşağı öldü. Uzaktan vuracağım. Onu da öldürdüm. Tamam. Şu meyveleri alırsam bir tık daha iyi olur. En azından. Hayır hayır. Meyveler lazım bize. Arkadaşlar elmas buldum. Demir buldum demiştim. Demirleri 2 dakika pişiririz şimdi. Oy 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 oy. Şimdi hemen gidiyoruz. Hemen hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 kardeş. Hızlı kardeşim, hızlıca. Hemen şöyle yapacağız tabii ki. Hemen buraya hemen hızlıca 5 tane odun at. Çok iyi ya. İskeletler bizi öldürür şu an.
Burada iskelet var arkadaşlar. Ondan korkuyorum. Canım az olmasa <laughs> harbiden indirirmiştim. Aldım. Tamam. Şimdi hemen hızlıca. Hızlıca kardeşim, hızlıca şunu şöyle yapıyoruz. Hızlıca kazmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık. Başarım aldık. Çok güzel. Şunu alıyorum. Oy, elmas buldum. İlk defa elmas görüyorum arkadaşlar. Oh my god. Oh my god demeyeceğim. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şaşırdım. İlk defa elmas görüyorum. Like atıp abone olup abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Ve ilk defa elmas gördüm. 4 elmas buldum beleşe. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bütün bildirimleri açın. Like atın ve yorum yaparsanız sevinirim. Hype puanı verirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bye bye.